Söz Taraftar'da programından herkese merhabalar. Fenerbahçe'miz Süper Lig'in 5. haftasında deplasmanda Göztepe ile karşı karşıya gelecek. Biz de bu mücadele öncesinde mikrofonumuzu Tuzla'da taraftarlarımıza uzatacağız. Onların bu maçtan beklentilerini dinleyeceğiz. Bu hafta deplasmandayız. Göztepe ile oynayacağız. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Bu sene zaten çok güçlü bir başlangıç yaptık. Yeni transferlerle ilgili de zaten bunu belli ettik. İyi bir skor bekliyorum. 2-0'dan aşağı beklemiyorum. Sosa'ya güveniyoruz. Fenerbahçe'ye güveniyoruz. Bu sene inşallah her şey çok güzel olacak.
Kaç kaçlık bir galibiyet olur?
2-0 alırız diye düşünüyorum.
Kimlerden gelir goller? Sosa dediniz.
Bir de Samatta'dan bekliyorum.
Takımımıza buradan Göztepe maçı öncesi vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Her zaman arkanızdayız. Her zaman Fenerbahçeliyiz. İnşallah her şey daha güzel olacak.
Fenerbahçe'miz bu hafta Göztepe deplasmanında. Siz nasıl bir mücadele bekliyorsunuz takımımızdan sahada?
Öncelikle Fenerbahçe'nin kalesi Tuzla'ya hoş geldiniz. Takımımıza bu sene çok güveniyoruz. Göztepe'den de galibiyetle döneceğine inanıyorum takımın.
Bir galibiyet skor tahmininiz var mı?
Valla bir klasik taraftar deyimiyle 1-0 olsun bizim olsun.
O tek gol kimden gelir peki? Kimden umutlusunuz?
Samatta'dan olacağını düşünüyorum.
Bir milli takım arası oldu. Takımımızın bu süreçte yaptığı antrenmanlar sonrasında nasıl bir oyun sergileyeceğini düşünüyorsunuz?
Artık Fenerbahçe taraftarı olarak baskılı, taraftarı coşturan, gerçi pandemiden dolayı tribünlerde olamıyoruz ama en azından seyrederken heyecanlandığımız bol gol pozisyonlu bir maç bekliyoruz. Fenerbahçe de o yolda ilerliyor yaptığı transferlerle. Bunun olabileceğinin sinyallerini verdi. İnşallah bu milli arada yapılan antrenmanlarla da bunu başaracağına inanıyorum.
Bu hafta İzmir deplasmanındayız. Göztepe ile karşı karşıya geleceğiz. Neler bekliyorsunuz Fenerbahçe'mizden?
Vallahi şöyle söyleyeyim, bu sene çok büyük başarılar olacağına inanıyoruz. Başkanımıza güveniyoruz. Deplasman veya iç saha dış saha fark etmez. Fenerbahçe'ye kim gelirse gelsin en kötü ihtimalle 1-0, 2-0. En kötü ihtimalle, gerisini düşünmüyorum.
Çok iyi transferler yaptık bu sezon.
Bundan sonra tabii.
Bu maçta hangi futbolcumuzdan goller bekliyorsunuz?
Vallahi bizim bütün futbolcularımız golü atmaya hevesli. Son zamanlarda öyle görüyorum. Orta sahada oynayan adamdan, defansta oynayan adamdan bıraksalar kaleci bile gelip gol atacak. O kadar ihtiyacımız var. İnşallah yeni gelen oyuncular atar. Takıma motive olurlar. İstek olur. Bizden daha çok istekli olurlar, oynarlar. Benim aslında en çok istediğim Gustavo atsın bir gol, sevineyim diye bekliyorum ama kısmet hayırlısı.
72 yaşındayım. Bildim bileli Fenerbahçeliyim ve çok şükür de Fenerbahçeli olmuşum. Beni Fenerbahçeli yapan kimse Allah razı olsun. Bu sene kadro çok iyi. Hoca da çok ümitliyim. Çok güzel başarılara hep birlikte takım olarak çok güzel günleri göreceğiz. Alınan santraforlar çok iyi. Defans oyuncuları çok iyi. Sosa bulunmaz bir nimet. Onunla birlikte milli takımda oynayan bizim Ozan çok çok iyi. İnşallah böyle gider. Takımda memnunuz.
5. hafta mücadelesine çıkacağız. Göztepe ile karşı karşıya geleceğiz.
Göztepe maçında yanılmıyorsam 3-1 falan alırız. İnşallah alırız.
Geçen hafta maçını izledim, iyi oynuyorlardı. İnşallah Göztepe karşısında da iyi oynarlar. 3-1 bir skorla inşallah ayrılırlar.
Kimlerden gelir goller?
Goller ben Caner Erkin'den bekliyorum. Bir de Gustavo'dan.
Tuzla'da gördüğümüz kadarıyla çok fazla Fenerbahçe taraftarı var. Siz esnaf olarak birlikte mi izlersiniz maçları?
Yani genelde birlikte izliyoruz. Arkadaşlarla birlikte genelde Fenerbahçe'nin maçları olduğu zaman izliyoruz.
Nasıl bir atmosferde yaşanıyor burada maç coşkuları?
Yani Fenerbahçe taraftarı Tuzla'da çok olduğu için Fenerbahçe'nin maçları genelde iyi bir atmosferde geçiyor. İzleyicisi de çok. Burada esnaf da kazanıyor, lokantacılar da kazanıyor, restorancılar da kazanıyor. Özellikle Fenerbahçe maçında.
Takımımıza buradan Göztepe deplasmanı öncesine söylemek istersiniz.
Fenerbahçe dün iyiydi, bugün iyi, yarın da daha iyi olacak inşallah. Her zaman, her zaman yanındayız. İyi kötü günde de her zaman yanında olacağız.
Tuzla'da esnafımızla birlikteyiz sevgili izleyenler. İbrahim Bey ve oğlu Metehan bizlerle birlikte. Evet, balık satıyorsunuz burada.
Evet.
Tuzla'da gördüğümüz kadarıyla herkes Fenerbahçeli diyebiliriz aslında. Birçok esnaf.
Doğrudur.
Siz
Gözlüklerimiz bile sarı lacivert zaten.
ne kadar güzel. Hayatınızın her anında yaşıyorsunuz Fenerbahçe'yi.
Evet. Her dakikasıyla, her anıyla yaşıyoruz.
Maçları birlikte mi izlersiniz esnafla, çocuğunuzla, ailenizle?
Genelde esnaf grubumuz var. Maçları hep beraber seyrediyoruz.
Peki var mı bir toteminiz birlikte izlediğiniz maçlarda?
Totemimiz hep beraber olduğumuz için totemimiz ayrılmamak kaydıyla her hafta düzenli olarak aynı grubumuzla beraber seyrettiğimiz için genelde başarılı oluyoruz.
Bu sezon her maçın ayrı bir önemi var aslında. Bu hafta da Göztepe ile karşı karşıya geleceğiz.
Evet.
Siz bir skor tahmininde bulunabilir misiniz?
Ben 2-0 olacağına inanıyorum. Caner'in atacağını, bir de Gustavo'nun atacağına inanıyorum.
Metehan, sence kaç kaç biter maç?
Bence de 2-0 biter. Gustavo ile Gökhan Gönül atar.
Nasıl bir ortamda izlersiniz Fenerbahçe'mizin maçlarını?
Maalesef çalıştığım için daha çok kulaklarım dışarıda oluyor. Bir yerlerden gol sesi bekliyoruz. Bu sesi duymak için de burada sabırsızlanıyoruz. Gözümüz, kulağımız maç izleyen arkadaşlarımızda oluyor.
Bu hafta Göztepe ile karşı karşıya geleceğiz. Deplasmanda oynanacak bir mücadele. Siz nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Zor deplasman ama bana göre Fenerbahçe için artık Türkiye'de zor maç kalmadı. Zorluk bizim içimizde, birbirimize saygı göstermemiz lazım. Özellikle oyuncu arkadaşlarımızın birbirlerine saygı göstermeleri lazım ki ben çoktan Şampiyonlar Ligi kadrosunun kurulduğuna inanıyorum.
5. hafta karşılaşması için bir skor tahmininiz var mı?
Bizde skorlar hep 3 ihtimalidir. 1-0, 2-0, 3-0.
Kimlerden gelir goller, kimler skora katkı yapar?
Çok önemli değil, o arma olduktan sonra gol olsun isteriz ama tabii ki forvet oyuncularımızın atmasını isteriz. Samatta'dan bekliyoruz, Valencia'dan bekliyoruz. Arada da bir Türk futbolcudan kesinlikle bekliyoruz. Gönlümüz onlardan yana. Şu anda da söyleyebileceğimiz aslında Ferdi'den bekliyoruz.
Merhabalar, tanıyalım seni.
Ben Yaşar Ege, Rizeliyim ve ben yani Fenerbahçeliyim. Bence bu sezon Fenerbahçe kazanacak.
Peki bu hafta Göztepe ile oynayacağız. Kaç gol atarız Göztepe'ye?
2. Benim tahminim o.
Buradan takımımıza vermek istediğim bir mesaj var mı? Hem bu haftaki maç için hem bu seneki şampiyonluk için, beklentimiz için.
Yani inşallah kazansınlar yani. Kazansınlar, öyle gelsinler.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
İsmim Musa.
Musa Bey, sıkı bir Fenerbahçe taraftarısınız.
Evet, doğrudur.
Nasıl anlatırsınız bu sevgiyi?
Fenerbahçe ya olmayan bilemez yani onu yaşayamaz gibi hissediyorum. Yani ben Fenerliyim deyince insan bir farklı hissediyor kendini. Yani yense de yenilse de renkler, duygu çok farklı bir şey Fenerbahçe.
Bu sezon için 5. hafta mücadelesine çıkacağız. Siz nasıl bir Fenerbahçe bekliyorsunuz sahada?
Ya iyi bir Fenerbahçe bekliyoruz. Yani iyi transferler var.
Göztepe maçından kaç gol bekliyorsunuz?
Göztepe maçından 3-0 olur gibi düşünüyorum yani. 3-0 alırız o maçı. Kesin alırız gibi geliyor bize.
Kimler skora katkı yapar?
Samatta oynarsa bir tane Samatta atar. Perotti oynarsa bir penaltıdan Perotti attırırlar gibi geliyor bana. Öyle bir hissediyorum. Üçüncü golü de Sosa atsın. Yani takıma iyi bir katkısı olsun.
Var mı bir toteminiz maç günlerinde yaptığınız?
Maç günlerinde babamla izlemem. Babam Trabzonsporlu. İzlemem babamla. Fener'in yenilmesini ister. O yüzden kesinlikle babamla maç izlemem. Yani tartışmam da babamla. Kardeşim de Galatasaraylı, onu da izlemem. Yani tek başıma izlemeyi tercih ederim. Arkadaşım olursa kesin Fenerli olması lazım. Yani başka izlemem yani.
Funda Hanım ve kızı Ela ile birlikteyiz sevgili izleyenler. Funda Hanımların evinde maç coşkuları müthiş yaşanıyor.
Hem de nasıl sabahtan akşama kadar özellikle hafta sonları Fenerbahçe maçlarını özellikle takip ediyoruz.
Eşiniz de Fenerbahçeli.
Evet, eşim Fenerbahçeli. Dolayısıyla kızım çok tutucu Fenerbahçeli. Ben de dolaylı olarak onları destekliyorum.
Bu hafta Göztepe ile oynayacağız. Siz yine evinizde izleyeceksiniz mücadeleyi.
Kesinlikle öyle.
Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
İnancımız yüksek. 3-1 alırız.
Buradan takımımıza vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Başarılar diliyoruz.
Esnafımızla röportajlarımız devam ediyor değerli izleyenler. Teoman Bey, Metin Bey ve Yakup Bey ile birlikteyiz. Burada maçların coşkusu bambaşka yaşanıyor Tuzla'da Fenerbahçe maçlarını. Şimdi sizden dinleyelim.
Çoğu geneli Tuzlalı arkadaşların hepsi Fenerli olduğu için hemen hemen %80'i. Onun için Tuzla'da Fener sevgisi daha bir başkadır. Hele ki bir şampiyon olduğu seneki bir Tuzla'nın şeyini görseniz böyle ayrı bir yerdesiniz. Yani Kadıköy 1, Tuzla 2. Başka bir yer tanımam yani. Tuzla'da %80'i Fenerli. Kime sorsanız sorun hep öyle. Biz ama daha eskilerden böyle eski Fener'in maratonlarını şeylerine falan o zamanlar giderdik böyle. Tuzla'nın belli bir şeyi vardı böyle maratonda yeri vardı yani. Eski abiler, Metin abiler olsun şeyler olsun. O zaman kemik, amigo kemikler falan biz onların dönemlerinde falan büyüdük. Hakikaten o zaman bizdeki Fenerbahçe aşkı daha bir farklı yani. Yani biz doğuştan Fenerli derler ya biz öyleyiz yani. Hakikaten Fener, her şeyimiz Fenerli bizim yani.
Peki Metin Bey, sizinle devam edelim.
Ben de aynen iştirak ediyorum. Aynı Numan Bey'in söylediğine iştirak ediyorum.
Tamam.
İnşallah transferlerimiz yerine oturacak, daha iyi olacağız.
Evet, evet İnşallah.
İnşallah Göztepe ile karşılaşıyoruz bu hafta. Şampiyonluğa giden yolda önemli bir mücadele olacak. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
İnşallah kazanırız. Ben kesin maç düdük çalmadan sonuç söylemem. Ama kalbim Fenerbahçe'nin yenmesini istiyorum.
Ben 4-1 falan diyorum. Ben 4-1 falan diyorum.
4-1 dediniz.
İçimden geçen o. Yani geçen gün baktım şeyde o zaman da öyle söyledim. 4-1 falan diyorum ben.
Bol gollü galibiyetleri özledik değil mi?
Bol gollü bir galibiyet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya Yakup Bey, siz nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
4-1 falan.
Ben de güzel bir karşılaşma bekliyorum. Şeyi göstereceğim. En son gittiğimiz maçı oğlumla.
Tribünden izlemeyi de çok özledik aslında değil mi maçları?
Evet, bu Başakşehir'i yendiğimiz maç. O maça götürmüştüm ilk defa oğlumu. O maçı şeyleri böyle hasta Fenerli yaptık onda.
Pandemi bittikten sonra yine tribünlerde yerimizi alacağız.
Evet. Aynen öyle. Aynen gelecek. Her hafta maça geleceğiz. Her zaman.
Bu hafta deplasmandayız. Bir skor tahmini alalım sizden.
3-0.
Kimler atar golleri?
Samatta atar. Cisse'den bekliyoruz. Bir de Sosa'dan bekliyoruz. Güzel böyle uzaktan böyle 30 metreden falan güzel bir gol bekliyoruz.
Tuzla Fenerbahçe'mizin kalesidir dedik. Tabii ki Tuzla Fenerbahçeliler Derneği'ni ziyaret etmeden dönmeyecektik. Yanımızda Ferruh Bey var, derneğimizin ikinci başkanı.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Hoş bulduk. Derneği çok güzel dizayn etmişsiniz.
Bu sene özel bir sene. Her şey seninle güzel sloganıyla bu sene yola çıktık. Derneğimizi ona göre dizayn ettik. İnşallah bu senenin sonunda şampiyon olup 4. yıldızı takacağız inşallah.
Tuzla Fenerbahçeliler Derneği maç günlerinde ne tür organizasyonlara imza atıyor?
Maçlarımızı seyrettiriyoruz. Arkadaşlarla oturup muhabbet, sohbet, günün değerlendirmesi, maç muhabbeti onları yapıyoruz.
Çok fazla Fenerbahçeli var Tuzla'da. Bu bir avantaj diyebiliriz aslında.
Tabii Tuzla'nın kalesi dediğimiz bunun için diyoruz zaten. %80-85'i Tuzla'nın Fenerbahçe. Biz de bunu daha ileriye götürmek, küçük çocuklara da aşılamak için elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.
Bu hafta Göztepe ile karşı karşıya geleceğiz.
Evet.
Siz nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
İnşallah Fenerbahçe 3 haftadır, 4 haftadır iyi mücadele ediyor. Bu sene, bu haftada Göztepe'yi yeneceğimize inanıyorum. Gönlümden geçen skor da 3-1 olacak gibi geliyor.
Kimler skora katkı yapar?
Skora katkı Sosa'dan bekliyorum bir gol. Ozan'dan, Samatta.
Ozan'ın milli takımdaki performansını nasıl buldunuz?
Süper 3 maçtır da süper oynadı. Hele de Almanya hazırlık maçında attığı gol muhteşemdi. Jeneriklik bir goldü. İnşallah bunun başarısı Fenerbahçe'mizde de gösterir. Büyük katkılar sağlar.
Sizin maç günlerinde, maç esnasında yaptığınız bir toteminiz var mı? Çünkü Tuzla Fenerbahçeliler Derneği'nde maçlar kalabalık izleniyor. Herkesin vardır bir totemi.
Evet.
Totemlerin karıştığı oluyor mu? Sen oraya otur, hayır ben oradan kalkacağım gibi.
Benim fazla bir totemim yok da benim bir Mehmet İş diye bir arkadaşım var. O kesinlikle parmaklarını bağlar rakip hücum ettiğinde. Biz hücum ettiğinde açar. Yani 90 dakika bu hareketi devamlı yapar.
Çok değişik. İlk defa duydum bu totemi. Peki buradan takımımıza vermek istediğiniz bir mesaj var mı Göztepe deplasmanı öncesinde?
Göztepe deplasman öncesi takımımıza başarılar diliyoruz. İnşallah hayırlısıyla yenip geri döneceğiz. İnşallah liderlik bekliyorum ben bu hafta takımımızdan. Diğer takımların puan kaybedeceğine inanıyorum. İnşallah hayırlısı olacak.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Engin Köksal.
Engin Bey, sıkı bir Fenerbahçe taraftarısınız. Şu an Tuzla Fenerbahçeliler Derneği'ndeyiz. Nasıl anlatırsınız bu aşkı?
Vallahi bu aşk çocuktan başlar. Ben de 63 yaşındayım. 63 yıldır da Fenerbahçeliyim.
Derler dededen toruna. Benim torunum var. Sabah akşam hep Fenerbahçe. Bütün şeylerin Fener'den alınmadır. Yani böyle bir aşk, büyük bir aşk.
Ona siz aşıladınız bu aşkı. Birlikte izliyor musunuz maçları?
Birlikte izliyoruz. Birlikte izliyoruz.
Göztepe karşılaşmasını yine torununuzla izleyeceksiniz. Nasıl bir mücadele bekliyorsunuz takımımızdan?
Vallahi bu sene herhalde o sene şampiyonluğumuzu şey yapmamız lazım. Teyit etmemiz lazım. Güzel bir maç bekliyorum.
Skor tahmini olarak ne söylersiniz?
Vallahi 3-0 skor tahmini bekliyorum.
Kimler katkı yapar bu hafta skora?
Vallahi oynarsa Mehmet Thiam'dan bekliyorum. Samat da olabilir, evet. <laughs> Ozan Tufan'dan bekliyorum.
Söz Taraftar'da programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin Süper Lig'in 5. haftasında Göztepe ile oynayacağı mücadele öncesinde mikrofonumuzu Tuzla'da taraftarlarımıza uzattık. Onların duygu ve düşüncelerini aldık. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.